Herkese tekrardan merhaba. Söz verdiğimiz gibi RDR DEEP Pro yerli üretim dedektörümüzün nasıl kullanıldığı ve ayarları hakkında bir videoya geçiş yapıyoruz. Arkadaşlar, RDR DEEP Pro 32 santim bir başlıkla geliyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi teleskopik bir şaftı var. Rahatlıkla aslına bakarsanız başlığı şurada görmüş olduğunuz aparatlarından ayrıldığı takdirde rahatlıkla bir çantaya sığar duruma geçiyor. Kullanırken mutlaka şu başlığın kablosunu şafta sararak kullanın. Çünkü çok takılmalar söz konusu olabiliyor. Yapmış olduğum tecrübelerde şu görmüş olduğunuz gibi şu tutma kolunun olduğu tarafta şu kabloya dikkat edin. Çünkü el çarpmalarında bazen parazit yapabiliyor. Bu konuya çok dikkat edin. Aslında şu cihazın şu görmüş olduğu kutusunu ben burada olması yerine aslına bakarsanız şuraya montaj edebilseydik, yani firma da aslında bunu burada düşünseydi çok daha güzel olurdu. En azından şu tutma yeriyle hiçbir alakası olmazdı. Kablo en azından oradan geçmezdi, buradan geçmezdi ve çok daha rahatlıkla kullanılabilirdi. Şimdi bu cihazın üzerindeki tuşları ve kullanımıyla hakkında birkaç bilgi vereceğim sizlere. Evet. Arkadaşlar, cihazımız Manisa'da üretiliyor. Yerli bir cihazdır. Dolayısıyla bizi dışa bağımlılığı ne kadar azaltırsak bu bizim için oldukça iyidir. Mutlaka desteklenmesi gereken bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Cihaz 1 metre veya yani 120 santim gibi mesafelerde, derinlikte oldukça iyi bir cihaz. Bilginiz olsun. Dediğim gibi az önce de söylemiş olduğum gibi 32 santim bir başlıkla geliyor ve teleskopik bir şafta sahip. Dediğim gibi aslında cihazın kutusu, yani şu ayar kutusu şu üst tarafta olsaydı süper olurdu. Çünkü şurada tutma kolunun olduğu yerde kabloya değim yaptığı takdirde parazitlenme bazen söz konusu olabiliyor. Bilginiz olsun. Cihazımız şu şekilde göstereyim. 6 adet kalem pille çalışıyor. Ama üzerinde şurada da gördüğünüz gibi bir adet girişi, yani güç girişi mevcut. Ama bunu ileriki aşamalarda cihazı bir bataryayla çalıştırmak amaçlı hedeflemişler. Ben cihazın arkasını, yani içini açtığım takdirde şu görmüş olduğunuz güç girişinin arkasının boş olduğunu gördüm. Kutunun üzerinde dediğim gibi bir adet kulaklık girişi mevcut. Bir adet ses çıkışı mevcut. Kulaklıklı kullanmadığınız takdirde buradan yapabiliyorsunuz. 4 adet potansiyometre ve 2 adet switch'imiz mevcut cihazın üzerinde. Şurada görmüş olduğunuz volüm, hemen şöyle de göstereyim.
Hem açma kapatma hem de volüm tuşu mevcut. Bunu açtığınız takdirde cihaz otomatikman açılıyor. Bilginiz olsun. Ve ne kadar çevirirseniz sesi daha fazla çıkıyor bu alanda. Hemen yanında şurada iki tane switch'imiz var. Bir switch, bir de potansiyometremiz var. Şu altta görmüş olduğunuz potansiyometre, hemen altında da sense yazıyor. Bunun hassasiyet ayarı. Bunu son sınırda kullananlar var. Genellikle bunu hani son sınırda kullanmayın. Oldukça parazitlenme yaşarsınız. Bunu dediğim gibi şu aşamalarda kullanmanız sizin için yeterli olacaktır. Şu yukarıda bulunan switch'in hemen yanında görmüş olduğunuz 1 ve 2 kısımları. Eğer ki switch aşağı doğru ve yani 2'de ise bu değerli değersiz ayrımı anlamına geliyor. Yani cihaz değerliye farklı, değersize farklı ses veriyor. Ama yukarı kaldırdığınız takdirde tek ses moduna geçiyor ve sadece şurada hemen şunu da göstereyim. Iron modu, yani iron switch'i potansiyometresi aktif oluyor bunu 1'e kaldırdığınız takdirde. Bunu kaldırdığınızda cihaz değersiz materyalleri hafızasından siliyor ve onlara ses üretmiyor. Yani cihazın ses verdiği şey sadece değerli kısmına geçiyor. Hemen yanında da bir switch'imiz daha var. Bu da manuel ve auto yazıyor. Auto'dayken toprak ayarı otomatik olur. Üste kaldırdığınız zaman manuel olur. Manuele kaldırdığınız takdirde otomatikman alttaki potansiyometre aktif oluyor, ground olan kısmı. Bu da toprak ayarı. Toprak ayarını şu şekilde yaparak, bunu tabii ki diğer cihazlarda da aynı şekilde yere doğru pompalayarak o potansiyometreyi açtığınız takdirde, yani şuradaki potansiyometreyi açtığınız takdirde yavaş yavaş toprağa ne zaman sustuğu takdirde hafızasını otomatikman alıyor ve toprak ayarı yapılmış oluyor. Tabii ki auto'da, yani otomatik toprak ayarında kullanabilirsiniz ama manuel yaptığınız toprak ayarlarında derinlik daha da fazla olacaktır. Bilginiz olsun. Cihaz bu şekilde. Dediğim gibi şu kutusunu ben şu şekilde yukarıda isterdim. Çünkü şuradan tuttuğum takdirde şu kabloya değdiğimde bir parazitlenme yaşıyor. Cihaz oldukça güzel bir cihaz. Türk yapımı olması, Manisa'da üretiliyor olması oldukça hoşuma gidiyor. En azından bizi dışa bağımlılığımızı durduruyor. Rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Cihaz oldukça benim hoşuma gitti. Kullandığım bir cihaz. Siz de yerli üreticiye destek verirseniz sevinirim. Bu kesinlikle sponsorlu bir şey değildir, video değildir ama Türk olması, yerli, yani yerli bir cihaz olması da ayrı bir güzellik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Neyse. Şimdi hemen açıyorum taraftan. Bir saniye beklersen buyurun. <clears throat> Nasıl saniye? Hadi. Zayı yazıyorum. Akşama kadar.